Sevgili izleyenler, güçlü yorumlarıyla Türk müziğine yeni bir kimlik kazandıran Uğur Işılak'la yapmış olduğumuz sohbet geliyor ekranlarınıza.
Nasuhi bilmenler, Hamdi yazırlar, İrşat dolu, tebliğ dolu yazılar. Seyit Arvasiler, Necip Fazıllar, bu toprağa ışık verdi, nur verdi.
Ozanlık geleneğinin ruhunu Batı sazlarıyla buluşturarak Türk müziğine yeni bir kimlik kazandıran Uğur Işılak, başkent Paris'te gurbetçilerle bir araya geldi.
Tahammülüm yok, yeter artık anla beni. Konuşturma iki el anla beni. Haykırıyorum.
Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Fransa Şubesi ve Fransa Trabzonlular Derneği tarafından gerçekleştirilen etkinlikte sahne alan Işılak, sazıyla, sözüyle sevenlerine unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu.
Yıldırım gibi düştün hasretin kucağıma, yakalandım suçüstü, kıydım gençlik çağıma. Yıldırım gibi düştün hasretin kucağıma, yakalandım suçüstü.
Saygın duruşuyla milli ve manevi değerleri gözeten, ortaya koyduğu müziklerle adından her zaman söz ettirmeyi başaran Işılak'la konser öncesi kulisinde özel bir röportaj gerçekleştirdik.
Her yıl hemen hemen 2-3 kere Paris'e geliyoruz. Bu yılda ya ikinci ya üçüncü gelişimiz. Paris güzel bir şehir. Paris'i seviyoruz. Yani geçmiş zamanlarda yaşanan olaylardan ötürü de Paris'in farklı bir yeri var. Birçok yazara, şaire ilham kaynağı olması hasebiyle yine Paris'in ayrı bir yeri var. Yine bizim ülkemizde, yani Türkiye'mizde birçok şaire ve yazara yine ilham kaynağı olması sebebiyle Paris'in çok özel yeri var. Hele ki benim çok sevdiğim Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in burada bir yıla yakın Sorbonne Üniversitesi'nde okuması yine benim için Paris'i ayrıcalıklı kılıyor diyebilirim. Paris gerçekten insanda güzel etkiler bırakan bir şehir, büyük bir şehir. Her karesinde tarih olan bir şehir. Dokusuyla insanı etkileyen bir şehir, rengiyle insanı etkileyen bir şehir.
Siz de Almanya'da doğup orada eğitimini alıp uzun yıllar Almanya'da yaşadınız. Gurbetçi çocuğusunuz diyebilirim size. Hani Türkiye'de sahne alıyorsunuz, sevenlerinizle buluşuyorsunuz. Avrupa'da yine biraz sonra da yine sevenlerinizle buluşacaksınız. Sizin için hani farklı duygular uyandırıyor mu?
Mutlaka yani burada gurbette yaşamanın beraberinde getirdiği güzellikler de vardır, eksiler de vardır, artılar da vardır. Bu yönüyle gurbetin hakikaten insan üzerinde olumsuz manada etkileri var. Fakat bu olumsuz dediğimiz etkiler diğer taraftan da insanı pişiren, insanı hayata hazırlayan sebepler de diyebiliriz. Çünkü dert çekmeden, ızdırap çekmeden, acı duymadan sürekli rahat içerisinde hayatı anlamak, dünyayı anlamak mümkün değil. Kazanmanın ne demek olduğunu, harcamanın ne demek olduğunu bir gencin veyahut bir insanın anlayabilmesi mümkün değil. Onun için insanın hayatında inişler çıkışlar olmalı. Acılar, kederler ama diğer taraftan neşeler, eğlenceler de olmalı. Fakat sadece eğlence olsun, sadece keyif olsun, neşe olsun dersek hakikaten çok kısa bir süre içerisinde bunalıma girmek, sadece o keyiften, neşeden dolayı bunalıma girmek de mümkün. Çünkü sürekli neşe, sürekli keyif insana yaşadığı hayat boyunca mutluluk vaat eden sebepler değil aslında. Onun için insanın hayatında ızdırap olmalı, hüzün olmalı. Gurbet bu yönüyle hüznü veriyor, kederi veriyor ama o kederle, hüzünle de burada yaşayan insanları pişiriyor diyebilirim. Böyle bir etkisi var. Bizde de böyle bir etkisi oldu gurbetin. Gurbeti bir taraftan seviyorum. Ayrılmak iyidir, hasret iyidir. Hasret olmazsa özlemenin ne demek olduğunu bilmezsiniz. Gurbette olanlar özlemeyi daha iyi idrak ederler. Aslında gurbet bir nimettir. Sadece bir külfet değildir.
Ben sevdamı kefenledim, ölsem de bir ölmesem de. Ben sevdamı kefenledim, ölsem de bir ölmesem de, ölsem de bir ölmesem de, ölsem de bir ölmesem de, ölsem de bir ölmesem de.
Yıl içerisinde defalarca yurt dışına geliyoruz, konserler yapıyoruz. Yurt dışındaki konserlerden de çok keyif alıyoruz. Buradaki insanımızla, Avrupa'da yaşayan insanımızla buluşmaktan yine hakikaten çok keyif alıyoruz. Onların gözünde çünkü farklı bir ışıltı, farklı bir enerji var. Ben onu hissediyorum. Onların gözlerinde farklı bir özlem var. O özlemi onların gözlerinde görmek bizi çok mutlu ediyor. O özlem de tamamen bir vatan özlemi, bayrak özlemi, çevre özlemi, akraba özlemi. Ve burada Avrupa'da yaşayan insanlarla ben bunu daha yakından müşahede ediyorum. Bu bizleri etkiliyor. O bakışı ben özlüyorum. İşin açığı bu. Onun için yıl içinde 30 kere, 40 kere, 50 kere artık duruma göre Avrupa'nın muhtelif yerlerine geliyoruz. Ve ömrümüzün sonuna kadar da inşallah gelmeye çalışacağız yani. Ve buradan sizin programınızı izleyenlere, konserlerimize iştirak edenlere veyahut etmeyenlere, gurbette yaşayan bütün dostlarımıza, kardeşlerimize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Sağ olsunlar.
İş, siyaset ve sivil toplum kuruluşlarının bir araya geldiği gecede birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Sevgili izleyenler, yanımda Trabzon Milletvekilimiz Faruk Özak var. Efendim merhabalar. Paris hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum. Uğur Işılak konserindeyiz. Siz buradan neler söyleyeceksiniz? Mesajınız neler olacak efendim?
Valla bu Avrupa Türk Demokratlar Birliği'nin davetlisi olarak buraya geldik. Çok anlamlı bir gece. Özellikle Avrupa Türk Demokrat Birliği'nin Avrupa'daki yapmış olduğu hizmetleri takdirle anıyorum. Ve Avrupa'da çok sayılı bir kalitede ve miktarda gencimiz var. Bu bize gurur veriyor. Bu insanlar özellikle buraya gelip burada çalışan insanlar Türk ekonomisine katkıda bulundular. İstihdama katkıda bulundular. Turizme katkıda bulundular. Türkiye'nin gayri safi milli hasılana katkıda bulundular. Velhasıl Türkiye'nin sevgisini ve saygısını arttırdılar. O bakımdan onlara minnetlerimizi sunmak istedik. Ve onlar demokrasiye sahip çıktılar.
Yaşadığım bir beladır, hainin gözü eladır, şahidim arş-ı aladır. Bilsem de bir bilmesem de şahidim arş-ı aladır.
Sevgili izleyenler, Uğur Işılak konserinde şimdi UETD Başkanımız Yalçın Bey yanımızda. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tebrik ediyorum böyle güzel bir organizasyona imza attığınız için. Efendim buradan mesajlarınız ne olacak? Buradan bizi izleyen izleyicilerimize.
Evet, öncelikle biz de size teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizi yalnız bırakmadınız. UETD Avrupa Türk Demokratlar Birliği'nin faaliyetleri içerisinde olan sosyal, kültürel ve siyasal anlamda faaliyetler göstermektedir. Kültürel anlamda faaliyetleri bu tür konserlerle vatandaşlarımıza daha yakın olmaya çalışıyoruz. Malum biliyorsunuz önümüzde Türkiye'de bir seçim havası var. Biz de bu seçim havasında bayram şenliğinde yaşatmak istiyoruz vatandaşlara. Onun için bu tür etkinliklerimiz artık etkinliklerimizi sık sık yapacağız. Değerli ozanlarımızı, halk sanatçılarımızı, müzisyenlerimizi davet edeceğiz ve halkımızla hasbihal olacağız. Onlara böyle güzel geceler yaşatacağız inşallah.
Ya ağladım ya inledim, gönlün sesini dinledim.
Sevgili izleyenler, şimdi başarılı iş adamımız İbrahim Kotan'la beraberiz. İbrahim Bey merhaba.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz diyorum ben size. Ayağınızın tozuyla hemen sizi böyle sahnenin arkasına aldık. Efendim geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çalışan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir geceleri Avrupa'da, bu ülkede uygulamak ve hazırlamak çok zor bir konumdan geçmekte. Tabii ki ama bunu başarıyla geçirdiğimize inanıyorum bu gece. İnşallah gelen arkadaşlarımız da mutlu olmuştur. Gelecek günlerde daha iyisini yapmaya çalışacağız.
Güzel bir atmosfer var. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Uğur Işılak da tabii Anadolu toprağının son dönemde yetiştirdiği en önemli isimlerden birisi. Buradaki coşku da çok güzel. Vatandaşlarımızın kendi aralarındaki birlik ve beraberlikleri. Biz artık Avrupalı Türkleriz. Avrupa'nın ayrılmaz bir parçasıyız. Buradaki varlığımız hem Avrupa için hem de Türkiye için çok daha anlamlı hale gelsin. O nedenle bu çalışmaları da son derece önemli buluyorum. Tabii ki sizin aracılığınızla da 7 Haziran seçimlerinde Avrupalı Türkleri sandığa davet ediyorum.
Yüküm ağır, çok yorgunum, gel bir de sen yorma. Olan oldu, giden gitti, gel üstünde durma.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımda Paris Trabzonlar Dernek Başkanı Bülent Cumhur var. Kendisi bu güzel gece imzayı attı. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Eurostar ekibine ve size şahsınıza teşekkür ediyorum. Böyle bir mutlu gecenin yine bir imza attık altına. Çok güzel bir gece oldu. Halen devam ediyor. Yani bu akşam farklı bir gece oldu. Bütün gelen milletvekili arkadaşlarımız, Epine Belediye Başkanı, sivil toplum kuruluşu arkadaşlarımıza ve vatandaşlara teşekkür ediyorum.
Ora dönmedikçe türkü yakmadım, son damla taşmadan yakıp yıkmadım.
10 gün içinde hazırlanan, kısa bir sürede yapılan bir organizasyondu. Katılan bütün herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün görevli arkadaşlarımıza 10 gün boyunca sabah akşam hiç durmadan emek harcayanlara teker teker teşekkür eder. Gelenlerin de ayaklarına sağlık diyoruz. Eurostar Bonjour programına da başarılar diliyorum.
Can dayandı, can dayandı, gönül yandı, can dayandı.
Bonjour kısa bir reklam arasından sonra devam edecek.
Süpermarşe İstanbul'un sunduğu Bonjour reklamlardan sonra devam edecek.